Şunu vurgulayalım ki 6 Şubat Maraş merkezli ve 10 kentimiz ile milyonlarca insanımızı ağır bir şekilde etkileyen depremlerin sonuçları tüm sarsıcılığıyla devam etmektedir. Deprem bölgesinde yaşayan insanlarımızın gündelik temel ihtiyaçları hala tam olarak karşılanmamaktadır. Bu vesileyle bir kez daha tüm toplumu depremzedelerle uzun süreli dayanışmaya davet ediyoruz. Parti olarak da dayanışmayı sürekli kılacak çalışmalarımıza devam ettiğimizi ve edeceğimizi bir kez daha hatırlatıyoruz. Hem acıları paylaşmak hem de gelecekte yeni acılar yaşanmaması için alınacak önlemlerin takipçisiyiz ve öznesiyiz. İktidarın yaşanan bu yıkımdaki asli sorumluluğunu asla unutmayacağız, unutturmayacağız. Türkiye siyasetinde son günlerde yaşanan gelişmeleri gözeterek çalışmaları sürdürmenin halkların demokratik ve ortak geleceğinin inşa edilmesinde hayati önemde olduğunun farkındayız. Kimsenin kuşkusu olmasın ki HDP olarak alacağımız sorumlu kararlar Türkiye halklarının demokrasi, eşitlik, adalet, özgürlük, barış hasretini ve ihtiyacını karşılamayı hedeflemektedir. 85 milyonun tamamına kazandıracak bir anlayışla hareket ediyoruz. Hep birlikte kazanmak için birliği, beraberliği arttırmak ve en geniş demokrasi ittifakı yaklaşımımız yönündeki politikalarımızı kararlılıkla sürdürüyoruz. Toplumsal uzlaşı, özgür siyaset ve evrensel insanlık değerlerini, demokrasi ve hukuk ilkelerini esas alarak üçüncü yol mücadelemizi büyütüyoruz.
İkinci yüzyılında Cumhuriyeti demokrasiyle buluşturup bütünleştirmenin yolu baskı ve hukuksuzluklarla, ayak oyunları ve toplum mühendisliğiyle siyaseti dizayn etme çabaları karşısında toplumsal barışı ve adaleti, demokratik siyaseti tavizsiz savunmaktır. Yaklaşık 1,5 yıl önce 27 Eylül 2021 tarihinde ilan ettiğimiz 11 maddelik tutum belgemizin temel yaklaşımı buydu. Bizler bugün de aynı görüşlerin arkasındayız. O günkü yaklaşımımız bugün de Türkiye'de demokratik değişimin kapılarını açacak niteliktedir. Değişim umudunu büyütmek, geleceğe taşımak, başarıya kavuşturmak bugünkü baskıcı sistemin değiştirilmesiyle aydınlığa ulaşabilir. Şahısları, makam paylaşımlarını, siyasi ayak oyunlarını değil, politik ilkeleri ve halka karşı sorumluluğu önceleyen her türlü gelecek tahayyülüne sahibiz ve demokratik siyaseti başarıya ulaştırma konusunda kararlıyız. Türkiye'nin demokratik, özgür, refah ve barış içinde geleceğini inşa etmenin yolu, çoğulcu siyaseti hakim kılarak çoklu krizlere son vermektir. Demokratik cumhuriyete ulaşmak mevcut iktidar güçleriyle veya onu ikame etmek isteyen restorasyon savunucularıyla değil, demokrasi, adalet ve özgürlük diyen milyonlarla buluşarak mümkündür. Tüm Türkiye halklarına da çağrımız budur. Çözüm, bütün bu anlayışların buluştuğu, halkların, emekçilerin, kadınların, gençlerin, bütün ezilenlerin ve dışlananların, kimliklerin ve inançların ortak çıkarını esas alan Emek ve Özgürlük İttifakı'nın hedeflediği en geniş demokratik mücadele ve irade ortaklığındadır.
Bu kapsamda tüm toplumsal ve siyasal muhalefeti umudu büyütmek için demokrasi, adalet ve özgürlük hedefleri etrafında kenetlenmeye çağırıyoruz. Bu ülke geçtiğimiz yüzyıl içinde gece yarısı operasyonlarıyla iktidarı kurtarma ve düzeni koruma manevralarını defalarca yaşamıştır. O nedenle halkların demokratik iradesine sahip çıkmak, katılımcı ve müzakereci bir demokrasi anlayışını geliştirmek büyük önem taşımaktadır. Türkiye halklarının gönlü rahat olsun. Bizler buradayız, hep birlikte değiştireceğiz ve hep birlikte kazanacağız. Gün umudu ve ortak mücadeleyi daha da büyütme günüdür. HDP bu konuda üzerine düşen bütün sorumlulukların farkındadır ve bu sorumlulukları yerine getirecek birikime, iradeye ve kararlılığa sahiptir. Tekrar ediyorum. Evet, kimsenin herhangi bir şekilde umutsuzluğa, güvensizliğe kapılmasına hiçbir şekilde yer yok, gerek yok. Buradayız, hep birlikte yürüyeceğiz ve hep birlikte değiştireceğiz. Teşekkürler.
Mithat Bey, efendim Kemal Kılıçdaroğlu dün akşam soframızı büyütmek istiyoruz dedi. Eğer Millet İttifakı 5 parti olarak yoluna devam kararıyla Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı yönünde bir açıklama yaparsa Emek ve Özgürlük İttifakı olarak bir ön tutumunuz, görüşünüz var mıdır bu konuda?
Bizlerin bu konuda hangi yolu ve yöntemi izleyeceğimiz daha önce defalarca sözcülerimiz ve temsilcilerimiz tarafından açıklanmıştır. Elbette gelişmeleri takip edeceğiz. Kurullarımızda ve ittifak güçlerimizle birlikte değerlendireceğiz. Tutumumuzu da bu süreçlerin sonucunda ortaya koyacağız.
Benim iki sorum olacak Ersen Korkmaz. Emek ve Özgürlük İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayının açıklanacağı birkaç kez deklare edilmişti. Açıklanacak mı, bekleme olacak mı? Bir. İkincisi, 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü nedeniyle deprem kadınlarına mesajınız nedir?
Değerli arkadaşlar, Cumhurbaşkanlığı adaylığı konusunda nasıl bir yol izleyeceğimizi depremden önce açıklamıştık. Ancak depremin yarattığı sarsıntı ve büyük yıkım bizleri bu süreci yeniden değerlendirme kararına yöneltmişti. Dolayısıyla bu süreci yeniden değerlendirme çalışmalarımız devam etmektedir. Hem kurullarımızda hem ittifak güçlerimizle bu değerlendirmeleri yapıyoruz, yapmaya devam edeceğiz. Elbette Dünya Emekçi Kadınlar Günü için söyleyeceğimiz en önemli şey bu ülkeyi kadınların mücadelesi, onların mücadelesinin dinamiği, dinamizmi ve öncülüğü değiştirecektir, aydınlığa taşıyacaktır. Bugün eş genel başkanımız Pervin Buldan Antakya'da bu vesile ve bu amaç için bulunmaktadır. Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutlamak değil, dayanışmanın ve birlikte mücadelenin günü olarak değerlendirmek için böyle gördüğümüzü, bu süreçte böyle gördüğümüzü ortaya koymak için çok sayıda milletvekilimiz ve yöneticimizle birlikte eş genel başkanımız Pervin Buldan Antakya'da bulunmaktadır. Başka soru var mı arkadaşlar? Buyurun.
Gazete Duvar'dan Serkan Aval. İYİ Parti'nin son açıklamasını, özellikle Meral Akşener'in açıklamasını siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Böyle bir altılı masanın dağılacağı yorumları yapılıyordu. Buna dair sizin bir öngörünüz var mıydı?
Bizler gelişmeleri takip ediyoruz. Henüz kendi içlerinde de görüşme ve istişare süreci devam ediyor. Biraz önce yaptığım açıklamada sorularınızın cevabının olduğunu düşünüyorum. Daha fazlasını belirtmeye de gerek görmüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.